Merhabalar, ben size kot pantolon paçası orijinal kısaltmasını göstereceğim. Şimdi ben bunu altı santim kısaltacaktım. altı santimden ölçeceğim. Sabunla çiziyorum. Şöyle koymuştum, bunu da çıkartıyorum. Arkadan da altı santim olarak çizeceğim. Orijinal kot pantolonu paçası yapımı. En kolayı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sabun çizgisini buradan görüyorum ya. Bunu da tam dikişin olduğu yerde buna getiriyorum. Burayı da iğneyle tutturuyorum şimdi. Sonra buradan, buradan da makinemi geçireceğim. Tam şu yerinden dikiş makinesiyle dikeceğim. Onu da göstereceğim. Şunları iğneleyeyim. Buradaki sabun çizgisini baz alıyorum. Bunu buraya denk getiriyorum. Buraya bir iğne. Bakıyorum, buraya denk gelmiş, evet. Şimdi buraya bir makinede dikiş çekeceğim. Şimdi tam bu hizadan makine çekeceğim ben bunu.
Buradan biraz keseceğim. Pay vererek ondan sonra oraya zikzak çekeceğim. Atmasın diye kumaşı. Buraya da bir zikzak çekeceğim makineden. Ondan sonra bunu böyle katladım mı bir ütü. Orijinal dikişleri de duruyor. Gördüğünüz gibi. Denk de geldi şeyleri. Böyle gayet de güzel.